Vallahi niye yalan söyleyeyim? Hepinizin gözleri parlamadı mı çocukları görünce? Evet, al mikrofonu Şükran. Duygularınızı Melek Hanım da duysun.
Tebrik ediyorum. O kadar yakıştırdım ki sizi.
Hala istemiyorum.
Melek Hanım, siz ne kadar da istemeseniz burada ilk adımı attılar. İnşallah bundan sonrası çok iyi olacak diye düşünüyorum. Biraz
Demet,
Evet, evet.
inadını kır.
kısa kısa.
Evet.
Demet.
O evet çok güzel olacak.
Melek Hanımcığım, hepimiz için hayırlı olsun.
Bekleyin siz.
Çok güzel bir gelinin oldu. Allah mutluluklar diliyoruz.
Ya hiç gelin görmemiştim de güzel bir gelin oldu.
Ahsen'cim kısa kısa.
İstemiyorum ki ben onu hala.
Melek Hanım, buradaki arkadaşlarım kısa kısa çocuklara dileklerini iletiyorlar.
Git, git.
Evet Ahsen.
Git.
Mutluluklar diliyorum. Çok çok mutlu olsunlar.
Nasıl görünüyorlar?
Hiçbirinizin
Çok güzel görünüyorlar. Size de binlerce teşekkür ediyoruz.
Maşallah. Nurhancığım.
Çok güzelsiniz, çok mutlu olun. Çok güzel günler yaşayın inşallah. Hayat size hep gülsün.
İnşallah.
Ayşe.
Birbirinize çok yakıştınız çocuklar. Ömür boyu mutlu olun. Allah mesut etsin.
Şadımancığım. Çok duygulandın.
Vallahi ben çok mutluyum. Çok tebrik ederim. Allah sonsuza dek sizi mutlu yaşatsın. İnşallah hep böyle olursunuz. Ben çok mutlu oldum.
Melek Hanım yumuşar mı şu güzelliği görünce? İkisi ne güzeller bak, ne güzel görünüyor.
Gayet tabii yani Melek Hanım inat ediyor. İnadını yenip de burada olsaydı çok güzeldi, izleyecekti.
Heh.
Oğlunun bu mutlu gününü kaçırdı.
Zaten Caner annesine dedi ya, anne burada olmalıydın ve yüzükleri sen takmalıydın dedi.
Ah Seda Hanım, ah şu an için neler vermezdim ben biliyor musun? Bunu Melek Hanım'a söylüyorum.
Ya
Şu an için, şu an için dünyaları feda ederdim ben.
İşte bunu yaşayan biliyor.
Onun için Melek Hanım orada oturup da ağlayacağına gel de çocuğuna sahip ol.
size soracağım.
Evden çıkaramadık onu.
Size mi soracağım?
Mutluluk dile, mutluluk.
Siz kimsiniz?
Ben Şaduman Ocak.
Size mi soracağım?
Semracığım.
Bence de çok güzel yakıştılar. Her ikisini de tebrik ediyorum.
Hı.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler.
Sevimcim.
Çok güzel görünüyorsunuz. Tebrik ederim. İnşallah sonunuz iyi olur.
İnşallah.
Şimdi Anastasia, kayınvalide adayın Melek Hanım karşında. Bir şey söylemek istiyor musun?
Tabii istiyorum.
Evet.
Bütün Türkiye'nin gözü özün biz nişanlıyoruz Melek Hanım. Artık siz bana sevmeye öğreneceksiniz, beni sevmeye öğreneceksiniz. Artık siz saygı duyacaksınız. Niye?
Nesini seveceğim senin be?
Çünkü ben sizin gelin oldum.
Sen git, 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 git.
Gelin oldum.
Ben seni sevmiyorum, istemiyorum.
Seni sevmiyorum.
Melek Hanım ya.
Kesinlikle. Seni istemiyorum. Şu nispetlerine yaptıklarına bak. Siz beni yıldıracağını mı zannediyorsunuz?
Diyor ki gelin, ayol diyor ki gelinin oldum diyor, gelinin.
Onu geç geç. Ha, benim gelinim değil o. Ben kabul edersem olur.
Neyse Melek Hanım.
Kabul etmezsem asla olamaz.
Siz Melek Hanım.
Orada nişanı yapar tek başına. Abisi yok, ablaları, yengeleri, hiç kimsesi yok. Sap gibi tek başına. Herkes biraz sonra evine. Caner ne yapacak bakalım?
Sen.
Ya ben artık tek değilim.
Herkes gider. Millete bayram, bir de seyran lazım.
Bu benim ailem oldu. Herkes benim ailem oldu burada.
Aha.
Ben asla tek kalmam.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Ailen oldu. Ailen onlar senin olamaz. Onların ailesi var. Biraz sonra herkes evine gidecek.
Melek Hanım, eğer siz yaramazlık yapamazsanız ben belki size hanım diyeceğim.
Size bırakmayacağım, bırakmayacağım yakanızı.
Bu çok önemli bir şey.
Oldu canım, ben senin annen değilim. Anan Rusya'da, oraya söyle. Bana söyleme.
Neyse.
Şimdi Caner, annen diyor ki ailesinden kimse yok orada diyor, kendi kendine nişan yapıyor diyor.
Bana anne deme.
Biz de hepimiz burada biliyoruz ki annen eğer masaya elini vursaydı annen de bütün aile de burada olacaklardı.
Evet.
Ya da bir yerde bunu yapıyor olacaktınız, biz çekiyor olacaktık.
Evet abi.
Yani bir şekilde olacaktı. Eğer annen isteseydi her şey olabilirdi. Melek Hanım isteseydi. Şimdi sen annenle ne konuşacaksın?
Ben şimdi anneme şunu söylemek istiyorum. Ben burada da söyledim geçen günlerde. Ben annemi çiğnemek istemediğim için buraya geldim. Ama ben bu nişanı sonunda ölüm olsa da yapacağımı söyledim.
Annenle konuş. Karşında şu an annen.
Ben sana anne bu nişanı sonunda ölüm de olsa yapacağımı söyledim.
Heh.
Allah'a şükürler olsun artık nişanım da var. Anladın?
Ben seni sildim, sildim.
Allah'ın izniyle senin de elinde sonunda onayını alıp bu nikahımı da kıyacağım.
Oğlum ailen seni sildi.
Yine burada insanların gözleri önünde. Anladın mı?
Sildi.
Sen diyorsun ya ailen seni sildi. O zaman ben de şunu söylüyorum. Ben seni kalbimden atamam ama işte gerekirse sokakta yatacağım. Yine de senin kapına ya da ailemin kapısına uğramayacağım.
Gelme benim kapıma gelme.
Gelmeyeceğim zaten anne.
Gelme gelme.
Melek
Bir
Hadi bakalım.
Hanım!
köpek bak. Avokado parasına çalış. Köpek parasına çalış. Sana otur otur.
Melek Hanım!
Kalkma kalkma.
Hı hı.
Sus sus diyenlerle git onlarla hayat kur. Beni unut.
Melek Hanım!
Emeklerim, hakkım sana haram zıkkım olsun.
Bak o nasıl mutlu hiç.
Hiçbir zaman mutlu olma.
Melek Hanım!
Hiçbir zaman. Kes sesini. Kes.
Bir bakar mısınız ya?
Ben
Elbisem nasıl oldu?
isteseydim siz orada yetim gibi kalmazdınız.
Ya neyse ya. Kızıyorsunuz, kızabilirsiniz ya. Çok çok güzel bir gün bugün. Melek Hanım, bir elbiseme bakar mısınız?
Ha.
Ne kadar güzel elbise. Şu elbise Hangisi seçtim ya, bu elbise giydim. Bu elbise Caner bana aldı.
Kardeşlerin ve benim cebimdeki paraya göz dikerek onu aldın. Yarın bir gün yurt dışına çekip gitsen o borç bizim adresimize gelecek. Benim kapıma gelecek.
Sana gelmez hiçbir şey.
Çünkü sen o evde hala görünüyorsun.
Sana hiçbir şey gelmez. Tabii tabii.
Haciz benim kapıma gelecek. Sen kime güvendin?
Tamam. Ben bugünden itibaren zaten hiçbir şekilde alakamı kesiyorum. Anladın mı? Sen benim annemsin. Seni zaten istesem de atamam. Ama sen de elinde sonunda bu işi kabulleneceksin.
Sen de sürüneceksin.
Ben sürünmeye razıyım.
Sürüne sürüne bu kapıya geleceksin.
Ben sürünmeye razıyım anne. Ben sürünmeye razıyım. Ama sen de elinde sonunda kabul edeceksin bizi.
Seni onlar var ya tesir altına almışlar.
Ben de bir
İşi gücü yok insanların, tesiri alacaklar
Ben sana biliyorum,
Peki
beni.
biliyorum.
Anastasia
Tabii.
Hop.
dedi ki benim bir sürprizim var dedi.
Bir bomba patlatacak şu an.
Evet tatlım, bekliyoruz.
Biz bu iş uzamayacağız. Biz yakın zamanda evleneceğiz.
Bize de
Melek Hanım.
onayımızı almadan yapmıyordun Caner. Ne oldu? Ne
Anne.
Vallahi Melek Hanım, ben sana bir şey söyleyeyim.
oldu?
Senin oğlun gelinliği giydirir, nikah kıyar. Anastasia'yı da alır evine gelir. Sana gelir, ben sana söyleyeyim.
Benim evime gelemez.
Ben bir daha ekmek yapayım sizi.
Gitsin, benden uzak. Defolsun gitsinler.
Daha şans vereyim sizi ya. Bir ufacık şans ama vereyim. Hı? Melek Hanım.
Senin aklını başından almışlar.
Melek Hanım.
Mutlu ama kız mutlu.
Seni vereceğim savcılığa, ben avukata söyledim.
Allah. Ah.
Verecek seni.
Sen
Artık
Sen buradan defolup gideceksin.
istediğin yere şikayet et, istediğin gibi de deport ettir. Bak artık nişanlım, o nereye giderse ben de oraya giderim,
Aha.
Tabii tabii.
bilgin olsun. Heh, görürsün.
Gider.
Aa, Rus devleti de diyor ki nişanlısı bu, gelsin.
Görürsün.
Görürsün.
siz buraya gelebilirsiniz. Benim yüzümü bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz.
İşte ben senin yüzüğüne bakmıyorum.
Oh, oh. Oh Melek Hanım, oh. Kaynanacığım benim.
Ha, sana öyle geliyor.
Evet, bütün gelinler tersini yapmıştı. Bak sefasını sürüyor Anastasia, akıllı kız. Okumuş başka yani değil mi? Bak hiç ağlayıp zırlıyor mu?
Ha.
Ne güzel diyor ki yüzüğü taktım Melek Hanım.
Sahip çıkın, sahip çıkın, sahip.
Gelinliği de çok çabuk giyeceğim diyor.
O gelinlik de giyer, çocuğu da yapar. Murat'la hava gibi otelde büyütürler.
Ya ben de değil mi?
He he.
Aha.
5 tane, 10 tane yapacağım.
Hepsi
Yapacağız, değil mi?
Dur, sakin ol.
5 tane. Kaç tane? 5.
Aa, Allah verirse 5 tane.
Bak. <laughs> Evet. Evet.
He he.
5 tane. Bak daha ne istiyorsun?
Bana ne? Bana mı sordu çocuk yaparken? Bana mı sordu nişan yaparken? Bana mı sordu nikah kıyarken?
Babasının emanetine sahip çıkamayan karısına ve çocuklarına da sahip çıkamaz.
Doğru, babamın emaneti de beni sırtımdan vurdu ama sevdiğim kızı buraya getirdim diye ya.
Evet, sırtından vurmak öyle olmuyor.
Evet.
Senin yaptığın gibi oluyor.
Sayende hiç kimsem kalmadı. Ama emin ol benim bir tek Allah'ım var, bir de yanımda sevdiğim kadın var.
O beni
Aha, o
Anladın?
seçti.
sevdiğin kadın seni bir tekmede atacak.
Atacak, evet.
Ben de bugünkü tarihe yazıyorum seni, çiziyorum. Tekmeyle yediğin zaman ah anne ben ne yaptım diyeceksin. Ben nasıl kaybettim sizi diyeceksin. Hani arkam sahibim. Mahallemizde veya sokakta bir yerde bir kavga çıkıyor. En yakınımız olsun olmasın. Ne yapıyorsunuz? Koşup kardeşlerin hemen müdahale ediyor. Ayırıyor. Şimdi orada tek başınasın. Seni tokat da atsalar susacaksın. İtip kaksalar da susacaksın. Arkanda biz olmayacağız.
Sen zaten Anastasia'yı getirdiğimden beri hiç ne arkamdasın, ne yanımdasın, ne önümdesin be anne.
Ne diyor ya?
Yazıklar olsun kör, kör.
Anladın mı? Aha, kör. Evet.
Senin arkandaydım ben. Seni kurtarmak için uğraşıyorum. Annene bu kadar saygısızlık yapan bir kızı alıp kendine karı
Bir şey diyor musun?
Ben Anastasia ile konuştum.
yaptın.
Anastasia bugünden itibaren, nişan yaptığımız günden itibaren kendini düzeltecek.
He he. Hep konuşuyorsun hep.
Ne yaptınız?
Ama sen de kışkırtıyorsun anne.
Nişan yaptık.
Anne sen de kışkırtıyorsun. Bu kızı sen de canavara çeviriyorsun.
Evet. Onun içinde var canavarlık. Onu yetiştirememiş annesi.
Sizin gibi kaynanacığım. Sizin gibiyim. Ama neyse. Affediyorum sizi. Affediyorum.
Kimi var orada onun? O da tek başına. Hani o ablası nerede?
Birbirimize yeteriz ya. Biz birbirimize yeteriz valla.
Evet. Siz varsınız. Ben de herkes var burada.
Biz birbirimize yeteriz.
Hiç
Çok teşekkürler.
Anladın mı?
kimsesi yok, o da tek başına.
Çok teşekkürler size.
Biz birbirimize yeteriz.
Vallahi buradaki herkes destekliyor, ben sana söyleyeyim.
Desteklesinler. Bundan sonra hiçbirinin Allah selamını da almıyorum. Onlar bana selam vermesinler.
Yok artık.
Evet artık.
Sen de. Yok artık.
Evet, evet.
Buradan şunu anladık. Caner'i hep birlikte Rusya'ya gönderiyoruz. Gönderiyoruz.
Tamam gönderin, gönderin.
Caner ne yapsak yumuşamayacak annen, ne yapacağız ya?
Valla elinde sonunda kabullenecek abla. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Evet, sana öyle geliyor.
Siz düğün değil, bunun yanına kucağınıza çocukla gitmezseniz olmaz.